Bugün sizlerle tabii MS ile ilgili özellikle Ar-Ge, proje ve inovasyon konusunda Türkiye'de ne durumdayız? Biraz bunlardan bilgi verip GeleceğiMSin adlı proje ile ilgili de ne kadar önemli olduğunu ve Samsun olarak 19 Mayıs Üniversitesi olarak bu projede nasıl yer aldığımızı belirtmeye ve sizlerle paylaşmaya çalışacağım. 2021 yılında başlayan GeleceğiMSin projesi ki biz de bu projede iki tane projemizle yer almıştık. Samsun olarak Türkiye'den pek çok merkezin başvurduğu ve 2022 yılında da ikincisini gerçekleştirmeye çalışacağımız bir süreç içerisindeyiz. Neydi bizi bu GeleceğiMSin projesini hazırlayan? İşte az önce söylediğim bu Ar-Ge'lerin, bu çalışmaların özellikle maddi desteği ama maddi desteğiyle beraber özellikle de iyi bir hakem kuruluşu, iyi bir denetleyici ve bir yönetsel bakış açısıyla beraber ortaya konulan projelerin çok daha iyi bir başarı elde edebilmesi, hem ulusal hem uluslararası platformlarda en iyi yerde olabilmesine göre hakemlerden gelen eleştirilerle de şekillendirilmesiydi. Ve bu süreç içerisinde GeleceğiMSin adlı proje ki Abdi İbrahim'in bu konuda vermiş olduğu destekle ilkini 2021 yılında gerçekleştirdik ve finalize ettik. Peki bu GeleceğiMSin adlı projeye nasıl başvurulabiliyor veya bu projenin az önce söylediğim gerekçelerle ortaya çıkmasından sonraki süreç nasıl devam etti? Abdi İbrahim bu konuyla ilgili bir veri tabanı oluşturdu ki bu veri tabanı yine GeleceğiMSin başlığıyla beraber hepimizin gireceği bir veri tabanı. Ve burada bu veri tabanı içerisinde biz nasıl başvuru yapmamız gerektiği, bununla ilgili tabii ki bir kullanıcı adı ve şifre alınması, aynı zamanda projenizin nasıl şekillendireceği, örneğin giriş kısmı, gelişme kısmı, sonuç kısmı gibi ve nasıl başvuracağınız burada zaten çok ayrıntılı olarak yer almakta. Ve bu süreç içerisinde sizden istenen bazı tabii ki belgeler var. Öncelikle çalışmanızın yöntemini belirliyorsunuz. Çalışmanızın bütçesiyle ilgili ihtiyacınızın neyden kaynaklandığını ifade ediyorsunuz. Ve bununla ilgili proform faturalarınızı ilgili yazılım üzerinden, ilgili web tasarımı üzerinden iletiyorsunuz. Ve tabii bununla beraber aynı zamanda burada bir etik kurul kararı istiyoruz ki etik onay alındığı takdirde bu projeniz hakemlik sürecine geliyor ve ilgili süreç içerisinde değerlendiriliyor. 2022'deki ikinci yapılacak etkinlikte biraz daha farklı bir uygulamaya dönüldü. Orada etik onay almak veya etik kurula başvurma şartı var ama etik kurula başvurduktan sonra da eğer projeniz devam etme sürecine girecekse etik kurul kararı yine sonuçlanmış olması isteniyor.
İşte hem etik kurul kararınız hem projeyle ilgili maddi desteğin gerekçesini belirttiğiniz dokümanlarınızla beraber amaç ve yönteminizi belirttiğinizde projeniz MS alanında kendisi her konuda deneyimli, Türkiye'nin değişik illerinde görev alan hocalarımız tarafından değerlendiriliyor ki ben de Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nden bu kurula içerisinde birinci projede de ikinci projede de yer alıyorum. Şimdi bu 2022 yılında da GeleceğiMSin projesinin devam ettiğini görüyoruz. Bu gerçekten çok sevindirici çünkü bu ve buna benzer projelerin varlığıyla beraber sürekliliği de oldukça önemli. O zaman bizler de daha motive oluyoruz. MS alanında bir çalışma yapmak istediğimizde evet artık bu proje var ve bu proje 2022'de, 2023'te, 2024'te devam edecektir. Ve bu devamlılık içerisinde biz her sene buraya projeler sunabiliriz Türkiye genelinde ve bu projelerimizin ilgili hakem sürecinden geçtikten sonra da maddi destek almasıyla beraber bir adım daha ileriye gidebiliriz ama maddi destek alamayan projeler de üzülmemeli bence. Çünkü bunlarla ilgili de zaten bir eleştiri gelecektir. O projenin bir adım daha ön plana gidebilmesi açısından da bu bir fırsat olacaktır ve bu proje mutlaka bir şekilde bir yerlerde sonuçlanacak, hem maddi yönden desteğini bulacaktır hem de bu proje ulusal veya uluslararası platformda akademik anlamda en uygun yerde yer alacaktır. 2022 yılı için web sayfasının şu anda kurulduğunu görüyoruz. Var olduğunu görüyoruz ki 1 Eylül 2022 tarihiyle itibariyle başvuru sürecinde sona gelinecek. Bu ve benim az önce bahsettiğim projelere benzer veya diğer projelerin, ki burada bir sınırlama olmadığını görüyoruz. MS ile ilgili tanıya yönelik, tedaviye yönelik, epidemiyolojik, multidisipliner veya tek merkezli çalışmaların bu proje kapsamında değerlendirilebileceğini görüyoruz. Ben böyle bir destek verdiği için Abdi İbrahim firmasına çok teşekkür ediyorum. Bunun bir örnek proje olduğunu düşünüyorum. Ve bu projelerin yaygınlaşması ve tabii ki Abdi İbrahim tarafından da devam etmesini arzu ediyorum. Çünkü bu sayede biz Türkiye olarak MS alanında hem güncel hem de geleceğe yönelik, hem tanıya hem tedaviye yönelik ki işte yapay zekanın çok ön planda olduğu bu günlerimizde, yine biyobelirteçlerin her gün yenisinin eklendiği bu günlerde biz bu fırsatları iyi değerlendirmemiz gerekir ve bunlarla beraber bu projelerimizi sonuçlandırma fırsatı elde ederiz. Ben herkese sağlıklı günler diliyorum. GeleceğiMSin projesinin de gelecek yıllarda çok daha iyi yere geleceğinden eminim ve kendisinin yolunun da açık olmasını diliyorum.